Ben ne yaptım? Ben Labubu yaptım.
Malatya'ların kardeşi, akrabası Özgür Özel burada.
Lan şu bir dakika şey kısmı geliyor.
Ona teşekkür ediyoruz. Bugün
Hı, açacağız bunu. Şöyle. Ay. Böyle. Ben ne istiyorum? Ben pembe istiyorum ya. İnşallah pembe çıkar. Neyse. Yırtalım. Geçen kapibarayı açtığım gibi değil bu sefer. Ya öyleymiş ama. <laughs> Yine öyle yapmışım. Kapibarayı açtığım gibi. Neyse, sorun yok. Makas alacağım. Şimdi şöyle açalım. İnşallah kutuyu keseceğim. Bir dakika, kutuyu keseceğim. Açtım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. O odada ses geldiği için de o odada yapmayacağım. Tamam. Açtım şimdi. Ya inşallah iyi bir şey çıkar. Yani istediğim çıkar. Pembeden başka bir şey istemiyorum. Bir de secret istiyorum. Makas alıp geliyor. Aldım. Keselim. Keseceğim diye labubuyu kesmeyelim de. <laughs> Ne çıkacak acaba? Bir dakika. Ya değilmiş be. Bana böyle bir labubu çıktı. <laughs> Turuncu sayılır mı bu? Bu beyaz değil bu arada, bunun içinin rengi ter rengine benzeyen bir renk bu. Yani beyaz sayılır gibi bana şu çıktı. Ha tamam, hadi yok yok. Kabullenin Allah Allah. Şöyle çok güzel ama çok tatlı. Ay çok, çok tatlı. Benim gerçek gibi yapmış şey. Bunun başka neylisini yapayım? Neysini yapayım? Yorumlara yazın, ben de düşüneyim. Tamam mı?
Aslında bunun insanlısını yapabiliriz. Neyse hadi bay bay. Bay bay.